Doğanın en küçük ama en tehlikeli savaşçılarından biriyle tanışmaya hazır mısınız? Bugün sizlere kırmızı karıncaların inanılmaz dünyasını anlatacağım. Düşünün, tırnağınızın ucundan bile küçük bir canlı ama öyle bir güce sahip ki koca bir ekosistemi alt üst edebiliyor. İşte kırmızı karıncalar, özellikle de ateş karıncaları tam olarak böyle yaratıklar. Güneydoğu Amerika'dan Avustralya'ya, Asya'nın çeşitli bölgelerine kadar yayılmış olan bu minik savaşçılar görünüşlerinin aksine oldukça tehlikeli olabiliyorlar. Peki ama nasıl bu kadar etkili olabiliyorlar? Her şey muhteşem bir organizasyonla başlıyor. Bir kraliçe karınca düşünün, günde binlerce yumurta bırakıyor. Evet, yanlış duymadınız, binlerce. Bu müthiş üreme kapasitesi sayesinde yer altında adeta bir şehir kuruyorlar. Karmaşık tünel ağları, yüzeyde gördüğümüz o meşhur toprak höyükleri. Hepsi kusursuz bir mühendislik harikası. Ama asıl dikkat çekici olan şey savunma mekanizmaları. Yuvalarına en ufak bir tehdit hissettiklerinde saniyeler içinde organize olup toplu saldırıya geçebiliyorlar. Ve sakın hafife almayın. Soktukları zaman enjekte ettikleri zehir insanlarda ciddi alerjik reaksiyonlara neden olabiliyor. Peki ya sosyal yapıları? Adeta küçük bir ordu gibi çalışıyorlar. İşçiler, askerler, kraliçe. Her birinin görevi belirli ve kusursuz bir uyum içinde hareket ediyorlar. Yiyecek arayan işçiler, yuvanın güvenliğini sağlayan askerler, koloninin devamlılığını sağlayan kraliçe. Ancak bu organize yapı bazen ciddi sorunlara da yol açabiliyor. Özellikle doğal yaşam alanlarının dışına taşındıklarında gerçek birer istilacıya dönüşüyorlar. Yerel türleri tehdit ediyor, tarım alanlarına zarar veriyor. Hatta elektrik sistemlerine bile saldırabiliyorlar. Bu küçük savaşçılarla mücadele etmek hiç kolay değil. Çünkü bir kez yerleştiler mi köklerini söküp atmak neredeyse imkansız hale geliyor. Kimyasal yöntemlerden biyolojik kontrole kadar pek çok strateji deneniyor ama tam bir çözüm henüz bulunabilmiş değil. Doğanın bu küçük ama güçlü yaratıkları bize önemli bir ders veriyor. Büyüklük her zaman güç demek değil. Bazen en küçük canlılar en büyük değişimlere neden olabilir. Eğer bu ilginç bilgiler hoşunuza gittiyse kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda doğanın başka bir ilginç canlısıyla tanışmak üzere. Hoşça kalın.